Merhaba değerli izleyiciler. Bugün on beş Eylül iki bin yirmi beş Pazartesi, haftanın ilk işlem günündeyiz. Bu hafta oldukça önemli, hatta bugün de önemli. Ee, bu nedenle e, bu videonun başlığını e, altın fiyatı bu hafta şaşırtabilir, dikkat şeklinde bir e, soru, e, bir e, başlıkla size hitap etmek istiyorum. E, hem içeride hem de dışarıda önemli e, gelişmeler e, beklentisi var. İçerideki gelişmeler bugün itibariyle, hatta bu videoyu çektiğim e, saatin hemen on dakika sonrasında e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir süreden beri devam eden, e, bir kere de ertelenen e, özellikle son e, kongresinin e, iptaliyle ilgili e, dava. Bunu da mutlak butlan e, denen bir dava. E, yani e, eski e, başkanın yine yerine gelmesi gibi bir e, karar verilecek. Şimdi bu tabii iç piyasa için önemli. Daha doğrusu para piyasaları için önemli. Bir kere, bir kere borsa buradaki gelişmelere bakıyor. E, üç karar çıkabilir. Yani üç olasılık var daha doğrusu. Bunlardan birisi e, bu dava düşebilir. O zaman piyasalar bundan e, oldukça olumlu etkiler ve borsada bir coşku e, sürecine girilir. Döviz fiyatlarında e, yine Merkez Bankası'nın kontrollü e, kur politikası nedeniyle e, biraz daha sakin bir seyir izleyebilir. E, e, dolayısıyla e, altında da dövizdeki sakin seyirle birlikte dış piyasadan gelecek fiyatla paralel bir hareket içine girebilir. E, diğer bir gelişme e, bu e, şeyin e, kongrenin iptal edilmesi ve e, Sayın Kılıçdaroğlu'nun göreve gelmesi anlamına gelir ki bu çok sert bir e, gelişme olur. Borsa bundan etkilenir. Ama bu etkilenme on dokuz Mart'taki kadar olmayacak diye düşünüyorum ben. Bunun etkisi işte İstanbul e, C H P İl Kongresi'nde de aynı şey yaşanmıştı. E, bir iki günlük bir e, etkisi oldu. Sonra tekrar e, gündemden düştü. Ve bununla ilgili Cumhuriyet Halk Partisi'nin aldığı bazı önlemler veyahut da yeni e, pozisyonlar olunca böyle olur. Aynı şekilde böyle bir pozisyon da Ankara'da alınabilir gibi de bekleniyor. O bakımdan e, tabii ki olumsuz bir gelişme olacak. E, Cumhuriyet Halk Partisi'ni epeyce meşgul edecek bir e, döneme girilecek. E, böyle bir olumsuzluğu olacak. Borsa bundan e, her ne kadar bu konu satın alınmış olsa bile gerçekleşince de belki biraz daha etkisi borsada olabilir. Ee, özellikle borsada biliyorsunuz on bin dört yüzün altında bir kapanış yapmıştı. Buradan on bin hatta dokuz bin altı yüz destek seviyesine kadar gerileyen bir e, fiyat görüşü görülebilir. Ama e, birinci olasılık söz konusu olursa o zaman tekrar e, on bin sekiz yüz, on bin dokuz yüz, on bir bin seviyelere doğru bir toparlanma söz konusu olabilir. E, diğer bir gelişme bu e, davanın e, ileriye ileri tarihe ertelenmesi. Bundan önce de Haziran'da olmuştu ve ertelendi, Eylül'de ertelendi. Böyle bir e, erteleme söz konusu olabilir. Bunun da piyasada üzerinde e, çok fazla bir etkisi, e, olumsuz etkisi daha doğrusu olmayabilir. Şimdi diğer taraftan iç piyasanın diğer bir gelişmesi geçen e, e, günlerde yapılan e, e, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz toplantısı sonrasındaki işte tutanakların yayınlanacak olması, orada nasıl bir karar alındı? Ee, evet, iki yüz elli baz puanlık bir faiz düşüşü gerçekleşti. Ancak e, tabii bu karar sonrasında yapılan açıklamalar önemliydi. E, o açıklamalar arasında acaba bundan sonra enflasyon oranı kadar e, dövizde bir yükseliş trendi olacak mı? Çünkü orada özellikle e, gıda enflasyonu ve hizmet enflasyonuna dikkat çekti Merkez Bankası. Bunlar e, bir miktar daha izlenecek. Tabii e, yine siyaset e, ekonominin önünde olmaya devam edecek gibi de e, görünüyor. E, dolayısıyla bu konular önemli. E, eğer öyle olursa, yani e, enflasyon oranında e, bir e, dövizde toparlanma olursa, ki dolar dış piyasalarda diğer para birimleri karşısında zayıf seyrini sürdürüyor. Bundan sonra da sürdürecek gibi görünüyor. Ama e, bakıyoruz ki geçtiğimiz aylar itibariyle yüzde bir buçukluk bir artışla geçiliyor her ay e, dolarda. Yani altmış kuruşluk bir artış söz konusu. Böyle olduğu zaman işte e, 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 Ekim, Kasım, Aralık itibariyle de bunları koyduğunuzda şu anda kırk bir lira elli kuruş, kırk iki liraya yaklaşmış olan doların sene sonunda kırk dört lira, kırk üç lira seksen beş kuruş gibi bir seviyelere ulaşması da söz konusu olabilir. Dolayısıyla pozisyonları buna göre almak gerekir. Yani döviz açığınız varsa veyahut da döviz borcunuz varsa, eğer imkanınız da varsa bunu üç ay önceden kapatmak daha doğru olabilir. Nitekim bu konuda bankalarda da e, bir miktar döviz talebinin olduğunu da görüyoruz. Dolayısıyla bu konular e, bir taraftan da tabii gram altın fiyatı itibariyle de bu önemli. E, Gram artı altın tabii dolar T L çarpanıyla içeride fiyat oluşumu olduğu için e, her aylık bu her ayki bu e, döviz fiyatındaki hafif yukarı yönlü seyir çarpan etkisiyle altın dışarıda değişmese bile onu da yukarı çekecektir diye düşünüyorum. Tabii bölgemizdeki jeopolitik gerginlikler yine gündemde olmaya devam ediyor. Ee, Rusya-Ukrayna savaşı, İsrail'in e, önlenemez Orta Doğu'daki e, işte saldırıları, Gazze'ye olan saldırıları, e, bunlar tabii ki yine gündemde olmaya devam edecek. E, bunlar da iç piyasanın şekillenmesi için önemli olacak diye düşünüyorum.
Şimdi dış piyasaya e, gelecek olursak, dış piyasayı anlatırken altın onsunu anlatacağım. Ondan sonra gram T L'ye geçeceğim. Yani onu da e, es geçmiş değilim. E, şimdi dış piyasada bu haftanın en önemli gelişmesi sekiz dokuz ay sonra ilk defa Amerikan Merkez Bankası on yedi Eylül'de e, yani çarşamba günü ki salı günü başlayacak, çarşamba günü sonuçlanacak e, bir faiz kararı. Bu faiz kararının bugünkü e, durumda e, muhtemelen yirmi beş baz puanlık faiz indirimi şeklinde e, kesinleşmiş gibi görünüyor. Ama e, üyelerin bazıları e, elli baz puanlık bir faiz indirimde de söz ediyor. E, sürpriz bir şey olursa, elli baz puanlık bir faiz indirimi söz konusu olursa bunun e, hem piyasalara hem altına yansıması e, daha e, şiddetli olur diye düşünüyorum. Çünkü altının yirmi beş baz puanlık faiz indirimiyle ilgisi ilgili e, fiyatlaması yapılmıştı. E, dolayısıyla burası oldukça önemli. Ama sadece e, Amerikan Merkez Bankası'nın faiz toplantısı yok. Aynı zamanda İngiltere Merkez Bankası'nın, Kanada Merkez Bankası'nın ve Japonya Merkez Bankası'nın da faiz kararları var. E, bunlardan da bir e, işte İngiltere Merkez Bankası'ndan bir faiz indirim beklentisi var. Kanada'dan e, yatay yani e, değiştirmeyeceği kanaati var. E, Japonya'da da aynı şekilde değiştirilmeyeceği kanaati var ama sonrası için neler olacak? Bir de tabii Fed'in yirmi beş baz puanlık bir faiz indirimi gerçekleşti. Zaten bu da piyasalarda satın alınıyordu. Ama esas önemli olan faiz kararı sonrasında Başkan Powell'ın yapacağı basın toplantısında gelecek sorulara vereceği cevaplar arasında acaba bundan sonraki aylarda faiz indirim döngüsü başlayacak mı? Yani her ay yirmi beş baz puanlık faiz indirimiyle üç defa daha faiz indirecek mi? Bu soru daha doğrusu cevaplanması gereken bir soru olacak. Bu da tabii piyasalarda değişikliklere neden olabilir. Eğer böyle bir şey olursa altın bunu yine elli baz puanlık faiz indirimi gibi fiyatlayabilir ve dolayısıyla yukarı yönlü seyir izleyebilir. Aynı şekilde doların dış piyasalarda zayıf seyir isteniyor olması Amerikan Başkanı tarafından bundan böyle de zarif, zayıf seyrini sürdürecektir diye düşünüyorum. Bu arada e, İngiliz Avrupa Merkez Bankası Başkanı Lagarde'ın da konuşmaları var. Orada e, işte artık e, yüzde iki enflasyon e, seviyesine gelindi. Bundan böyle faiz indirimleri pek beklenmiyor. Biraz daha Avrupa ekonomisinin güçlenmesine yönelik e, çalışmalar olduğu da belirtiliyor. Bu da Euro'yu bir miktar destekleyebilir özellikle e, dolar karşısında. Şu anda dolar endeksine baktığımız zaman ki dokuz altı e, ülkenin e, e, para biriminden oluşan e, dolar endeksi doksan yediler seviyesinde. E, diğer taraftan Amerikan on yıllık tahvil faizleri de önemli. E, bunun da ne, neden önemli olduğunu geçtiğimiz videolarda söylemiştim, tekrarlayacağım. E, özellikle şu anda e, dört nokta sıfır beş seviyelerinden e, işlem görüyor. Ki dört yirmi sekiz, dört otuz ikilerdeydi geçtiğimiz günlerde. O faiz e, inmesi de tabii altını destekliyor. E, Amerikan on yıllık tahvil faizleri neden önemli? Çünkü merkez bankaları, gelişmiş ve gelişmekte olan merkez bankaları, ülkeler merkez bankaları e, rezerv çeşitlendirme sürecinde uzun süreden beri Amerikan tahvilleri, hazine bonosu denilen Amerikan tahvillerini e, tutuyordu. Şimdi bunlardan biraz vazgeçip altına yönelmiş bir durum var. Dolayısıyla bu devam ederse e, bir noktada e, faizler biraz daha aşağı gelebilir gibi görünüyor. O da altını destekleyecek gelişmeler. Şimdi bu haftaya dönecek olursak bu gelişmeler çerçevesinde ben çarşamba günü akşam Türkiye saatiyle e, yirmi birde yanılmıyorsam e, açıklanacak bu karar sonrasında altında sert dalgalanmalar olabilir. İlk etapta yirmi beş baz puanlık e, bir faiz indirimi söz konusu olursa o zaman altın bunu satın aldığı için e, o andaki fiyat atıyorum şu anda üç bin altı yüz kırk dört üç bin altı yüz kırk üç dolar ons seviyelerinde, olası üç bin altı yüz elli sekiz olsun. Buradan bir üç bin altı yüz yirmi beş hatta üç bin altı yüze doğru bir e, gerileme söz konusu olabilir. Ama e, arkasından yapılacak basın toplantısında eğer bundan sonra da yine ekonomik verilere bakacağız, belki faiz indirimini daha öteleyebiliriz şeklinde bir açıklama gelirse tekrar altın üç bin altı yüz elli dolar ons seviyelerine gelebilir. E, çünkü orada jeopolitik gerginlikleri de fiyatlayacaktır ve merkez bankalarının altın alımları da hatırlanacaktır. Oradan destek görebilir. Ama değil de bundan sonraki aylarda da faiz indirimlerine devam edeceğiz şeklinde bir sinyal verirse o zaman da tabii altın ondan destek alacaktır. E, dolayısıyla faiz indirimlerinin e, devam etmeyeceği altını baskılayabilir. Bu da üç bin beş yüz seksen beş belki üç bin beş yüz elli dolar ons seviyelerini önümüzdeki seanslarda görebiliriz. Ama faiz indirimlerinin devam edeceği şeklinde bir algı oluşursa o zaman üç bin altı yüzde elli de geçirip üç bin yedi yüze doğru bir e, hareket içine girebiliriz. Zaten Eylül, Ekim ayları e, altının yukarı yönlü seyir izlediği aylardır. Muhtemelen üç bin sekiz yüz dolar seviyelerinde önümüzdeki aylar itibariyle göreceğiz diye düşünüyorum ki üç bin yedi yüz elli beklentim vardı. Bunu birazcık revize ettim. Dış piyasalardaki gelen yine yorumlara ve analistlerin e, beklentilerini de e, dikkate alarak üç bin sekiz yüz olabilir belki e, diye düşünüyorum. Dolayısıyla hem jeopolitik gerginlikler, hem para birimlerine olan güvenin azalması, hem e, merkez bankalarının altın alıyor olması, hem enflasyonun e, bazı ülkelerde devam ediyor olması, Amerika'da işsizlik e, oranının Yüksek çıkması da tabii faiz indirimlerine beraberinde getirecek. Bu gibi gelişmeler bundan böyle altını biraz daha ön planda tutulmasına neden olacak. Şimdi iç piyasaya geldiğimiz zaman üç bin altı yüz elli T L seviyelerinde altının ons, pardon, üç bin altı yüz elli dolar ons seviyelerinde altının onsu olursa şu anda dört bin dokuz yüz otuz dört bin dokuz yüz kırk T L seviyelerinde altın. Buradan beş bin T L seviyelerinde, beş bin T L seviyelerinde gelebilir. Ee, ama dediğim gibi üç bin altı yüz üç bin beş yüz seksen beş dolar on seviyelerine doğru bir geri çekilme olursa burada da e, o zaman dört bin dokuz yüze doğru, hatta dört bin sekiz yüz yetmiş beş T L seviyelerine doğru bir geri çekilme altında kısa vadeli olmak üzere olabilir. İşte bu orta ve uzun vadeli alım yapacaklar için bir fırsat oluşturacaktır. Ya işte bu çok kısa sürede böyle dalgalanacaksa ben yükseldiğinde satayım, düşünce alırım diye bir gayret içinde veyahut da düşünce içinde olursanız bunu piyasanın içinde olmanız lazım. Ekranda olmanız lazım. Fiziki olarak bunu takip edemezsiniz. Dolayısıyla böyle bir risk almanıza bence gerek yok. Ama prof, e, piyasa profesyonellerindenseniz zaten onlar biliyor, onlara benim bir şey söylememe gerek yok. Onlar teknik analize de göre e, yine e, hareket etmeyi biliyorlar. Dolayısıyla böyle bir e, dalgalanma e, bu hafta altın fiyatında görülebilir ve gelecek ekonomik veriler de önemlidir. Mesela Almanya'da enflasyon verisi gelecek e, bugün. E, bu da tabii Avrupa için önemli. Dolayısıyla orada bir düşüş trendi olursa demek ki artık Avrupa faiz indirimlerini e, bundan böyle e, vazgeçecek anlamına geliyor. E, şimdi bu durumda e, dediğim gibi iç piyasada da altın fiyatı böyle olabilir. Ve bugünkü e, mutlak mutlan e, konusu e, olumsuz e, olursa alt, e, dolar T L'de küçük çaplı bir yukarı yönlü seyirle altın o zaman hemen beş bin T L'yi görebilir. E, ama dediğim gibi sakin bir seyirle geçilirse veyahut da gündemden düşerse o zaman piyasa kendi dinamikleriyle hareket edecektir. E, ve borsada bir miktar toparlanma, işte altın fonlarına doğru e, ilginin arttığını görüyoruz bu ara. E, hatta S bir dediğimiz altın sertifikasına da bir miktar ilgi var ama altın sertifikasıyla fiziki altın arasındaki fiyatın oldukça açıldığını görüyoruz. Dolayısıyla bu, burada bir düzeltme gelebilir. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Yani oradan satıp fizikiden almak için şu anda çok uygun bir seviye. E, bunu da dikkate almak gerekiyor. E, tabii gümüş tarafı yine e, dikkat ederseniz bakır fiyatıyla beraber yükseliyor. Bakır fiyatında bugünlerde bir yükseliş var. on bin doların üzerine geçti tonu, on bin iki yüz elli dolar seviyesinde. Bu da e, bakır fiyatını kırk iki e, dolar onsu taşımış durumda. Ama buralar önemli. Buradan e, kırk üç kırk dört dolar ons seviyelerine gidebilir.
Burada da fiziki olarak almak yerine her zaman söylüyorum, e, dolar bazında e, ons cinsinden ve kontrat şeklinde ekran üzerinden alıp satmak daha doğrudur diye düşünüyorum. Dolayısıyla bu hafta önemli. Haftanın ikinci videosunda artık e, hem e, faiz kararı belli olmuş olacak hem de bu siyasetteki gelişmeler belli olmuş olacak. Ondan sonraki süreçte neler olacağını Perşembe günkü videoda sizlerle paylaşacağım. Hepinize bol kazançlı, sağlıklı günler ve huzurlu bir e, Türkiye olmasını diliyorum. Hoşça kalın.